Arkadaşlar bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandan beri Brawl Stars videosu gelmiyordu ama şimdi efsanevi yeni geldi. Dünya birincilerin kullanmış olduğu ayarları göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dünya birincisinin Brawl Stars'ta yaptığı, kullandığı ayarları göstereceğim arkadaşlar. İlk önce videoda geçmeden önce bir videoda like'ınızı alırım arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir de yorum yaparsanız ben de o güzel yorumlarınıza bir kalp bırakacağım. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şurada 3 çizgi var abi. Buradan ayarları tıklıyoruz abi. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi bunu biliyorsunuz zaten. Pro olan kişiler müziği kapatıyor abi. Çünkü müzik yani biraz sinir bozucu. Bazen güzel değil, bazen güzel. O yüzden kapatın abi. Ses efektleri kalsın oyuna odaklanmanız için. Arkadan biri geliyor mu diye ses kasmak için arkadaşlar. Ve Aslan Dansçısı Brock da yanımızda bugün şekil tarz giyinmiş. Kralsın reis. Her neyse arkadaşlar, şimdi müziği kapattık. İlk önce müziği kapatıyoruz. Savaşçılardan da bir istediğiniz yapabilirsiniz. Ben en çok kupa kullanıyorum. Buraya karışmayacağım. Şimdi arkadaşlar bir savaşçılara gidelim. Kontrolleri düzenlememiz gerekiyor. Rastgele bir albay rafı denemiş olalım. Şöyle bir albay rafı alalım abi. Yani ben de bu sezon alacaktım da Bro Pes gördüm. Aslan dansçısı Bro al beni al beni dedi. Ben de aldım seni reis. Her neyse arkadaşlar, şimdi albay raf görüyorsunuz. İnternet çok fazla çekmiyor. Gerek yok internete. Şimdi abi kontrollere geldik. Böyle bir geri al dedik. Şimdi oyun geri ala bastığımızda sıfırlıyor. Kendi kontrollerini koyuyor. Ama şimdi ben size mükemmel kontroller yapacağım. Şimdi şunları şöyle yapalım abi. Şimdi her şeyin boyutu önemli. İlk önce şu söylediğimiz joystick'i biraz büyütmeniz gerekiyor. Çünkü basmanız gerek. Bunu %90'a getirin arkadaşlar. İyi gerekiyor. Yani sürüklemeniz, karakteri götürmeniz biraz büyük olsun abi. Küçük olursa yani oynayamazsınız. Ben bu arada tabletten çektiğim için sistemin ayarlarını ona göre ölçersiniz. Emojiyi fazla kullanan var mı bilmiyorum ama emoji kullanmayı mükemmel seviyorum. Hatta bir bakalım. Emoji mükemmel bir şey abi ya. Hele şu emoji var ya abi, şu emoji, bu emoji değil şimdi göstereceğim. Şu gülen emojisi var ya, çok güzel abi. Emojiyi biraz büyütün. Çok kullanmanıza gerek yok yani, isteyen küçük de yapabilir. Emojiyi kapatabilir ama şu emojiyi seviyorum abi. Adamın çok sinirini bozuyor. Benim de sinirimi bozuyor bana yapınca. Her neyse şimdi ulti. Ultiyi biraz büyütün. Arkadaşlar buton biraz büyük olsun ki daha rahat şey yapabilirsiniz, dokunabilirsiniz diye. Bilgisayarda oynayanlar zaten bilgisayara göre ayarlıyor.
Tuşlarına göre joystick'i de biraz büyüttük. Aksesuarı aşağıya koymanız gerek. Parmağınız yani mesela bazı PUBG oyuncuları koyuyor arkadaşlar. Bu size kalmış ama böyle aşağıda olursa daha iyi basabilirsiniz. Her şey böyle sizin ayarınıza göre olması lazım. Yani her şey iyi oynayabilmeniz için arkadaşlar. İyi oyuncu demek iyi kontroller yapan oyuncu demektir. Yani bu da Bekir'in, bu da bir atasözüdür arkadaşlar. Bunu unutmayın bak. Sonra böyle düzenliyorsunuz abi. Aksesuar yukarıda da olabilir ama gerek yok ya. Şöyle kaydediyorsunuz abi bak. Mükemmel bak. Albayrak ne yapıyor? Yargı dağıtıyor. Kim bu Albayrak? Köpek. Ne olmuş? Uzaydan atlamış. Adamsın sen ya. Gördünüz mü? Pro oyuncular her zaman hareket eder arkadaşlar. Yani futbolda Ronaldo oturuyor mu? Yok. Neden? Durursa hiçbir şey olmaz bak abi. Gördün mü? Çıkıyor ama olsun, neyse bir şey olmaz. Şuraya dağıtalım. Tabii. Tabii lan. Çekil lan. Çekil lan. Her neyse. Neyse ya, fazla caz yapmaya gerek yok arkadaşlar. Video bu kadardı. Kısaydı ya. Sorun olmaz. Her neyse arkadaşlar, artık kanal büyüyor. Yavaş yavaş bir abone olun. Büyüyelim ya. İnsanları görüyorum, adamlar 1000 abonesi var. Adamın izlenmesi 48. Üzüyor ama biz atıyoruz, video izleniyor. Daha iyi büyümek için abone olun ve like atın. Her neyse video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.